Eyşan de bu yası da hayalhanem olacak. O evliliğe kadar hayalhanem olacak.
Şimdiki hayalin kaç kat olacak?
on beş katı olacak.
Evet, şimdiki hayalhanem bir dönüm, burası on beş dönüm.
Evet.
Peki burada senin en çok hoşuna giden bir şey olacak. Ne olacak?
Sürpriz yumurta.
Evet, çocuk oyun alanı olacak burada.
Evet.
Ama Musab, sana kötü bir haberim var. Eğer buranın inşaatı bir an önce bitmezse o çocuk oyun alanı yapılana kadar sen büyümüş olacaksın. Ama bir an önce biterse o zaman oynayabilirsin.
Allah'ım inşallah ee, bu hayalhanem biter. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin. İnşallah bu külliyeyi bir an önce bitiririz.